Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bu videoda aslında çok kodlama yapmayacağız. Yani daha doğrusu backend kısmında kodlama yapmayacağız. Öncelikle şurayı düzelteceğiz. Şurayı bir düzeltelim. Burası böyle çok pis duruyor. Bunun için bildiğiniz gibi JavaScript'in substring metodu var. Substring belli bir yerden kesiyor. Şu bir şeye bakacağım da. Genel olarak bunu aynı. Önemli değil. Bunu nereden yapıyoruz? Index sayfasına geldim. Blog title değil, content kısmına bir işlem yaptırırız. Bu bir text olduğunu biliyoruz. Bu yüzden substring kullanıp 150'ye kadar yazdırabiliriz. Çok basit bir işlem. Tak. Gördüğünüz gibi bitti. Bu kadardı bunun işlemi. Sonra şöyle 3 nokta koyabilirsiniz. Tabi buraya değil de şunun dışına 3 nokta koyabilirsiniz. Böylelikle devamı varmış gibi. Ve buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi şuraya kadar falan kesiyor sanırsam. Buradan sonrasını buradan okuyacaksınız. Bu bu kadardı zaten. Yani çok uzun bir <laughs> bu kadar derste de bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diyormuşum değil mi? Neyse. Diğeri de şu olacak. Admin page içerisinde bir file daha oluşturacağım. Bunu register user AJS deyip buna çok basit bir HTML vereceğim. Ve kayıt ol diyeceğim. Form action'ı boş, metodu boş olabilir şu anlık. Input type text, type text olan. Şöyle hatta şöyle bir şey yapmak isterim. Div label for username kullanıcı adı br name username id username placeholder işte, example required Şifre, password, password, password. Tabii type'ı text olmayacak. Password olacak. Required. Bir de en üstte isim soy isim alabiliriz. Full name, full name, full name, John Doe. Genelde admin isimleri böyle olur. <clears throat> Bir de bunu nerede kullanacağımızı söyleyeyim. Şimdi aslında bu farklı bir router kullanılabilir. Farklı repository, farklı controller, fakat admin içerisinde olacağı için ben şu anlık admin içerisinde kullanacağım. Fakat repository'sini ayrı oluşturacağım bunu. Çünkü bunun database işlemleri ayrı bir repository'de olsun. Fakat controller sıkıntı olmaz, durabilir. Burası kategori router admin page'in. Bir de ne olacak dedim. User router get user dur user register. Controller'a geldim. User controller export const user register page. Burası sadece sayfayı getirecek. Yani yapacağı tek şey res nokta render admin içerisindeki, admin page'in içerisindeki ne oluşturduk? Register ultra user, yani user register page yapacak bu işlem sadece. Yani admin slash user register dersem ya da buraya geldim. Şuradaki header'dan şu linkleri alabilirim.
Başka buna container max 700 deyip center flex'imiz ne yapıyormuş? Auto ne yapıyormuş? Flex diyebilirim. Bir de bunun style'ına padding top 50 yüzde mi böyle mi kullanıyorum? O maşallah. Şöyle bir şey vereceğim şimdilik, böyle ortada durması amaçlı. Ve background color'ına da şöyle bir şey verebilirim. Bu maşallah maşallah. Bu nereden aklıma takıldı bu ya? Birden var ya, heyecanlandım böyle. <coughs> Böyle bir şey yapabilirim. Çok önemli değil. Şuraya da H 3 ile create all yazdırdım. Şuraya bir tane buton oluşturdum. Class button, button success type submit create all. Şöyle iki tane BR atayabilirim. Şunu style'ına, color'ına white verelim. Tamamız diye. Böyle bir kayıt olma ekranımız var. Aynısını bir de giriş için yapacağız. O yüzden sıkıntı yok. Bunların da fark ettiyseniz style'larını, color'ını white vermek gerekiyor ki gözüksünler.
Tamamdır. Bunu aldım, aynısını kopyaladım. Admin page içerisinde new file login alt user nodejs geldim yapıştırdım. Burada tek yapmam gereken şuraya kayıt ol kısmı yerine giriş yap. Şifre kullanıcı adı kalacak. Fakat burada bir şey olmayacak. Şöyle bir şey olmayacak. Burada H3 içerisinde evet, konuşacağım. H3 içerisinde giriş yap yazacak. Bunun dışında şuraya da giriş yap yazacağız. Ve şunun gibi user login user login page şunu alacağız. User login page login user. Şurada patladık mı? User login page. Tamam, patlamadık artık. Yani artık buradan user login'e gittiğim zaman şöyle bir şey görmüş oldum. Tabi biraz değiştireceğiz bunu da. Şunu bir silebilirim. Olabilir. Şuradakinin bir tanesini silebilirim. Bunu 15 diyebilirim artık. Ya da 13. 10 diyebilirim. Register sayfasında şu buton da biraz fazlaymış. Acaba şunu danger yapsam daha iyi. Ve login. Login ile bu sayfamız da hazır. Bunlar her zaman ulaşılabilecek sayfalar olmayacak. Bu yüzden bunları linklemeyeceğim. Bunları sadece admin panele bastığımız zaman şuradaki ya da admin panele gitmek için kullanılan şu ya da admin panel içerisindeki herhangi bir URL için. Yani şunları artık kapatabilirim şimdilik. Şurası için slash admin diyor ya. Bir middleware yazacağız. Bu middleware bizim giriş yapıp yapmadığımızı, o an giriş yapıp yapmadığımızı kontrol edecek. Giriş yapmadıysak eğer bizi giriş yap sayfasına gönderecek otomatik olarak.
Giriş yaptıysak da biz admin page router sayfasını açacak. Bu kadar. İşlem bu. Şey demiş olabilirsiniz ya. Burada giriş register şey yok. Bunu koyarsınız ya. Çok önemli değil o. Hani benim bir önemlilik taşımadığı için koymadım şahsen. Ne yapılır? Şunun en altına a href neydi? Admin slash user register henüz kayıt olmadın mı şeklinde yazılır. Login sayfası içerisinde. Buna da bir class verilir. A dark görüldüğü üzere henüz kayıt olmadım mı? Aynısına gelirsiniz. Register formun altına tabii ki de. Bakayım nasıl yapmışız. Yani bunun isimlerini nasıl şu an yazıyorum. Siz tabii ki de kafanıza göre daha ifadelerle gördüğünüz gibi bu sayede bunlar arasında geçiş olabilir. Çok önemli değil gördüğünüz gibi bu. <clears throat> Bu video sadece bunun için de bir daha kod yazarken bir daha buraya uğraşmayalım yani backend kısmında, çünkü biraz işler karışacak. Öncelikle kullanıcı kayıtla giriş şeyini yapmamız gerekiyor. Ondan sonra ben video kayıt olma yaparım. Video giriş yapmayı yaparım. Bir sonraki videoda middleware yazarız. Daha sonra logout işlemini yazarız. Ve projemiz biter. Çok az kalmış. Gerçekten az kalmış. Yani şu an bugün 3 Aralık. Bir hafta içerisinden önce bitiririm ben büyük ihtimalle. Hatta bu gece bir iki şey daha eklerim. Video çekerim. 4, 5, 5 Aralık'a kadar biter. Ve GitHub'a yüklerim. Videoları editlemem biraz uzun sürecek. 10 Aralık'a kadar sürse 10 Aralık'tan itibaren atmaya başlayacağım. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.